Herkese yeni vlogtan silimi. Bakın yerlerim parlıyor. Neden iş yaptım? Yeni <laughs> sildim. Ve saatlerimiz 10'u çeyrek geçiyor güzellerim. Günlerden de salı. Haftaya başladık biz. <laughs> Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kendimi göstermiyorum çünkü pijamalarlanım daha. Şimdi ne yapacağız? Ben fırını açtım ısınması için. Şey yapacağız. Bana zemel şey yapacağız. Zemel pişireceğiz. Zemel pişirelim. En favori zemellerim. Şurasını kapatayım da çocuklar hemen gelmesin. Bu arada Yunan şarkıları açık. Yunan şarkıları bazen dinliyorum. Çok hoşuma gidiyorlar. Yani anlamlarını anlıyorum ama dili konuşamıyorum. Yani anlıyorum söylediklerini ama konuşamıyorum. Neyse, <laughs> o orası ayrı bir konu. Şimdi bir de çocuklara şey yapacağım. Işık açılsın. Bım, açıldı. Vay, gördünüz mü? Sihirliyim. <laughs> Bana iki tane zemel pişireceğim. Sandviç yapacağım böyle salamlı kezeli. Çocuklar da ne yiyecek bilin bakalım. Yumurta. Haşlanmış yumurta yapacağım onlara. Hemen olur zaten. Bugün bir planım yok. Akşamlık olarak da pizza yap eşim dedi. Pizza yapacağım. Canım pita çekmiş ellerimden. O yüzden ona pizza yapacağım. O yüzden yani hamurunu saat 4 gibi hazırlarım. 6 gibi de yapmaya başlarım zaten. Öyle yani erkenden başlamama gerek yok. Bir de ne diyecektim? Başka ne söyleyecektim kız? Ay düşecekler şimdi. Nein. Bir de unutam. Ha. Bugün hava gerçekten çok güzel canlar. Bakın göstereyim hemen. Bugün hava aşırı çok güzel. Ay hava bugün çok güzel. İnşallah böyle kalır, bozulmaz tekrardan. Çünkü 2-3 haftadır hep yağmur yağıyor. Her gün hiç durmadan yağmur yağıyor ve bizi bıktırdı bu Almanya. Çünkü her gün yağmur yağmur. Türkiye'yi görüyoruz, Yunanistan'ı görüyoruz. Hep denizdeler, işte güneşliler, öyle açık maçık giyiniyorlar. Biz burada donuyorduk. Yani neyse. Çocukları dışarı çıkarmak istiyorum ama çıkarır mıyım bilemiyorum. Yani zamana bağlı. Çünkü 12.30'dan 1.30'a kadar yani o bir saatte uyumaları gerekiyor. Yani en geç 2'de uyumaları gerekiyor çünkü. Çünkü en geç 2'de uyumaları gerekiyor. Dün de alışveriş yaptık. Karnabahar yarın artık yapacağım. Bugün pizza istedi.
O bisikletini birazcık öğrenmeye başladı. O yüzden ona bisiklet sürdürmek istiyorum. Babası gelince ben yaparım dedi. Sen otur evde dedi ama ben de birazcık çıkayım hava alayım dedim. Öyle güzellerim. Yani bugünlük planım böyle. Çok da wow şenlikli bir şey plan yok ama yani ne olur ne olmaz bilemiyoruz. Çünkü yani bir saatin içinde, yani bir saniyenin içinde ne olacağını bilmiyoruz. <laughs> Öyle güzellerim, ben şimdi yumurtalarımı haşlıyorum. 3 tane yumurta koydum. 2 tane zemel koydum. Zaten ekmeğimiz var. Bu haşlana dursun. Şurasına bınk kapandım. <laughs> Öyle güzellerim, biz bir kahvaltı yapalım. Ev işini de yaptım. Dünden şeylerim de vardı. Çamaşırlarımı da topladım. Kurumuşlar. Bugün çamaşır yok. Hiç çamaşır yok. Dün hepsini bitirdim. Wow, Ayaz da burada. <laughs> Çocukların da üzerlerini değiştirmem gerekiyor. Çünkü dünden kalmalar. Dün uyuyorken biraz kalın giydirdim onları üşümesinler diye. Bir baktık bugün güneş açmış Ayaz gibi. Ayaz gibi güneş açmış. Wow, güneş açmış. <laughs> Öyle kızlar. Şimdi biz bir kahvaltımızı yapalım. Sonra bir yerlerde görüşürüz tekrardan.
No.
Kızlar, bilin bakalım biz nereye gidiyoruz. Saatlerimizi 12 ettik şu anda. Az önce ayakkabılarına. <laughs> Evet. Yani bilin bakalım bilebilecek misiniz nereye gidiyoruz? Evet. Markete. İlk önce market değil, DM'e gidiyorum canlarım. DM'de saç boyası bakacağım <laughs> kendime. Saçlarımı boyayacağım bugün Allah kısmet ederse. Çünkü şuralarım çıktı. Şunun da rengi aktı. Tekrardan bir böyle beyaz sarısı olmak istiyorum. Fotomu buraya bırakırım eğer bulabilirsem. Yani onu yapmaya çalışacağım. Yapabilecek miyim bilmiyorum. Yani kullandıklarım aklımda ama ben genç kızlığımda annemle birlikte yapıyordum saçlarımı hep. Yani yapabilecek miyim <laughs> bilmiyorum. Ama kullandıklarım aklımda, ne kullanıyordum. İnşallah yapabilirim. Bakalım. Yapamazsak da ne yapalım? <laughs> Başka bir renk olur. Öyle. Şimdi ben çıkacağım. Dediğim gibi DM'e gideceğim. DM'den sonra da çocukları bizim buraya zaten evin karşısındaki parka çıkaracağım. Birazcık oynasınlar. Saatlerimiz 12. 1.30'a kadar onları oynatırım. Zaten bir yarım saat sürer DM'de işim gelip gitmem olarak. Çocukları oynatırım birazcık. Sonra geldikten sonra onlar bir öğlen uykusu yapar inşallah. Ondan sonra saçlarımı boyamaya başlarım ben. Neyse, çocuklar ayakkabılarını giydi. Azra da giydi değil mi? Giydin değil mi anne?
Evet.
Tamam. Biz çıkıyoruz güzellerim şimdi.
Yes. Sana gidiyoruz biz parka.
Bak bu.
Kızlar çöpleri de atayım bari gidiyorken kız.
Ne? Manaya. Sana gidelim, gidelim.
Kızlar yürüyerek mi gidelim arabayla mı?
Nereye?
Yürüyelim mi?
Evet.
Biraz önce araba diyordu, şu arabaya gidiyoruz ki.
Ne?
Biraz önce araba diyordun.
Ne?
Biraz önce arabayla gidelim diyordun, yürümeyelim diyordun.
O zaman gidelim abala.
Arabayla mı gidelim?
O zaman gidelim böyle.
Ay ben seni yerim kız.
Gidelim böyle.
Senin saçların maşallah ne güzel öyle. Hı?
Gidelim abala. Ben yoruldum.
Ay sen yoruldun.
Evet.
Ay.
Ne kadar gidelim abala.
Senin araba hangisi Azra?
Ne?
Önüne bak, önüne bak. Azra arabayı sanki bilmiyorsun gibi ha, bak şimdi.
Nerede?
Nerede bizim araba? Mahsus yapıyorsun şu anda. <laughs> Mahsus yapıyorsun. Araba hangisi? Bizim araba hangisi burada?
Bana.
Çok araba var şu anda, seçemedim. Hangisi bizim araba?
Bana, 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 bana.
Niye öyle yapıyorsun?
Bana.
Eşimin anahtarını <laughs> aldım. Benimkisini kaybettim. Kaybettim değil de eşim başka çantaların içindedir de. Neyse.
Vallahi.
Hadi gel Pin. Gel. Aşkım bu bizim araba değil ki. Manyak gel. Gel hadi.
Gidelim babana.
Diğer taraftan dolan.
Ne?
Bir.
Ah!
Diğer taraftan dolan dedim ama.
Ah!
Evet. <laughs> Örümcekten korkuyor bizim kız. <laughs> Gel hadi gel. Gel korkma gel. Hadi Azra'cığım pin annem. Hadi.
Bana baştan nasıl?
Hayır, seni kapatmam gerekiyor. Seni bağlamam gerekiyor Azra. Oturur musun? Seni bağlamam gerekiyor Azra.
Tamam.
O zaman hiçbir yere gitmiyor. Oh. Gördün mü bak?
Ne?
Otur hadi.
Aferin. Kızlar, çocuklarla markette gelmek çok zor. Çok zor. <laughs> Neyse ben şimdi bir şeylere bakayım. Kızlar <laughs> biz boyaları aldık. Her ikisi de tutuyor şu anda. Neyse hadi biz eve gidelim. Kızlar ben bu havayı anlamıyorum ya. Bak güneş vardı ve şu anda yine bulutlanıyor. Ve ben çocukları parka çıkarmak istiyorum. Birazcık oynattıracağım yine de. Azra stop. Du musst auf mich warten. Bakalım. Birazcık bir yarım saat oynasınlar inşallah o zamana kadar yağmur yağmaz. Ondan sonra zaten eve gideriz. Bu arada aldım ben alacaklarımı dedim değil mi? Doch doch yaptım biraz önce, yaptın Azra. Kızlar bisikletini aldım, bakalım yapabilecek mi? Babasına yapıyordu, benim de bilmiyorum <laughs> yapabilecek mi? Hadi Azra. Hadi. Hadi ama biraz önce yapıyordun ya.
Bak bu ne?
Hadi çevir.
Beni tut gidiyorum.
Çok nazlısın çok. Hadi çevir hadi. Ne güzel yapıyor. Kızlar. <laughs> Biz evlere geldik. Saçlarımı boyayacağım şimdi bakın. Yanımıza bir misafir geldi. <laughs> Azra televizyona bakıyor ama Ayaz bensiz hiçbir yerde durmadığı için maalesef yanıma aldım onu. <laughs> Şimdi saçlarımı boyayacağım. Sanırsam birlikte saçlarımızı boyayacağız gibi düşünüyorum. Şimdi kızlar üzerime böyle rahat bir şey geçirdim. Zaten bu bozulursa falan, yani kirlenirse, tabii de kirlenecek, o zaman atarız diye düşünüyorum. Şimdi boyaları size göstereyim. Paleteden aldım. Bu arada DM'de %20, %30 muydu? Ya %20 olması gerekiyor da %30 indirim vardı paletelerde. Saç renklerinde, o yüzden <laughs> aldım. Şimdi üçüne ben sadece 8 euro ödedim. Aslında 15 euro ödeyecektim. Neyse şimdi iki tane şu 11 11 Ultra Titanium Blonde'unu aldım. Bir tane yetmezse diye. Arkadaki saçların renkleri de böyle gözüküyor. Bir tane de diplerim yine siyah kalmasını istiyorum. Şöyle. Schwarz aldım. 1.0. Normal siyahını aldım. Belki de siyahı hiç kullanmam, bilmiyorum. Sanırsam kullanmayacağım siyahı. Çünkü zaten benim buralarım siyah. Yani tam blond yapmak istemiyorum hepsini. Neyse bakacağız birlikte. <laughs> Şimdi ne olacak bilmiyorum. Neyse şunu bir yapalım biz.
İçinden şöyle kremi çıkıyor, yani boyası. Solüsyonu çıkıyor. Ve sonra yıkamak için bir tane krem duşta. Bunu buraya koyuyorum ve eldiven. Eldiveni açalım. Hazır dursun. Şimdi ilk birisini yapacağım. Hepsini yapmayacağım. Aslında bu renk saçım da çok güzel. Ama bunun rengini açmak istiyorum. Ve şuralarda biraz oranj oldukları için yapmak istiyorum. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Aslında bu saç rengimi eşim de beğeniyordu da. Aa, bir tane mi çıktı diyecektiniz, bir tane, tamam. Okay. Neyse ben bunu yapayım. Böyle. Ayaz'ın sesi gelebilir. Kendi kendine burada. Hayır. Sanırsam bundan sonrasını canlar hızlandırıyorum. İzleyin bakalım ne olacak, nasıl boyayacağım. Şimdi kuaför falan varsa burada bakan canı acıyor. <laughs> Canı acır şu anda. Yanıyordur kalbi. Kuaförlük kalbi yanıyordur şu an. <laughs> Ben küçüklüğümden beri kendi saçımı annemle birlikte yaparım. Benim için normal. Benim için aşırı çok normal şu an. <laughs> Hadi bekleyeceğiz canlarım yarım saat. Ha. Evet kızlar, update yapıyorum. Hala boyalıyım. Sanki bir değişiklik oldu gibime geliyor. Ne dersiniz? <laughs> Cadı gibi çıktım karşınıza. Neyse bir 10 dakika daha bekleyeceğim. Ondan sonra banyoya gireceğim. Kızlar. Evet, size bir update yapmaya geldim. Sanırsam çok değişiklik yok gibime geliyor ya. Sizce? Yani kararsız kaldım. Okey, şuralarında birazcık turuncular var ama böyle çok göze batacak şekilde durmuyor bence. Siz nasıl görüyorsunuz? Nasıl gözüküyor? Yani bir iki ton yani veya bir ton iki ton şuraları açıldı. Bilemedim. Kararsız kaldım. Sanki aynı oldu saçlarım. Bir sileyim mi? Işıkta Bilemedim. Neyse. Siz nasıl buldunuz? Evet, bir ton açılmışlar, 1,5 ton açılmışlar gibi mi geliyor. Evet, şimdi belli oluyor bakın. Bence güzel oldu. Şuralarda çok göze batmıyor. Güzel oldu bence. Hoş. Yani iki tane o beyazdan almıştım. 11-11 paletenin bir tanesini kullandım ben. Siyahları da buraya hiç yapmadım. Yani kafam atarsa tekrardan akşama <laughs> herkes uyuduktan sonra tekrardan saçlarımı boyayabilirim. Ama bilmiyorum. Böyle de kalabilir. Böyle de hoşuma gitti. Böyle de güzel bence. Bence hoş. Neyse saatlerimiz de. Canlar şu an görüyorum 4.30 oldu ve eşim işten salındı. Ben ona ne yapacağım? Milkshake hazırlayacağım şimdi. Hala da şey yapmadım. Pizzanın hamurunu yapmadım kızlar. Yapmadım çünkü eşim fitness'e gidecek. Haftadır fitness'e yazıldı. Fitness'e gidiyor. Sanırsam bugün de yine fitness'e gidecek. Saat 6.30-7 gibi. 2 saatliğine training yapıyor arkadaşıyla. Arkadaşı da orada training hocası. Onunla birlikte training yapacaklar. Termini var bugün. Oraya gidecek. Yani ben en fazla ne zaman başlarım bilmiyorum. Yani bir o 6.30'da gitse, 8.30'da gelse.
Anne.
Heh.
Gidiyorum dada.
Evet, baba gelsin sizi parka getirecekmiş. Yani geldiğinde de çocukları biraz parka çıkaracak eşim. Neyse yani ben en geç 6.30'da ben hamurunu hazırlarım. Saat 8 gibi de yapmaya başlarım. Yani o gelene kadar zaten pişmiş olurlar, sıcak sıcak yer diye düşünüyorum. Öyle canlar, ben şimdi bir görüldüğü üzere milkshake yapayım. Kızlar ufak bir değişiklik oldu. Pizza vardı planda. Eşim çok iş var dedi onda. Yapma dedi. Zaten çocukları görüyorsunuz. Evet. Evet, çocuklar izin vermediği için konuşamıyorum. Karnabahar yemeği yapıyorum güzellerim. Bekle tamam anneciğim. Evet kızlar. <laughs> Sessiz olmak zorundayım. Sonunda çocuklar uyudu. 8'den beri uğraşıyorum uyutmaya ve şimdi uyudular. Yemeğimin altına gidiyorken 2'ye bırakmıştım. 2 derece. Böyle yavaş yavaş kaynamış. Çok da güzel olmuş. Şimdi tam açtım altını ki su kaçsın diye. Yemek tam güzel oldu. Eşim de yoldaymış, geliyor. 10 dakika evdeyim dedim.
Öyle canlarım. Yemeğim de eşim gelene kadar zaten biter. Biraz önce Ayaz beni bırakmadı konuşmak için. Gerçekten çocuklu nasıl konuşayım? Mesela okey, herkesin çocuğu var, herkesin bir zorluğu var. Ama beni en iyi anlayan kişiler iki çocuklu ve yaşları birbirlerine neredeyse yaklaşık olduklarında çok zor oluyor. Diğeri ağladığında diğeri de başlıyor ağlamaya. Diğeri bir şey yaptığında diğeri de başlıyor. Ve çok zor oluyor. Ve 2, 3, 1 yaş, 4 yaş sendromları olduğu için yani çocuklar böyle başka bir kişiliğe bulanıyor. Çok çok zor oluyor. <laughs> Çok zor. Annelik çok zor ama çok güzel bir şey. Bunları da atlatacağız. Bunlar da geçecek. Neyse. <laughs> O yüzden bazen de canım vlog veya video çekesim hiç gelmiyor. Ama bir şekilde ilerletiyoruz güzellerim. Bir şekilde burasını da bırakmak istemiyorum. Bilmiyorum. Beni izlemekten zevk alıyor musunuz? Yoksa beni hala burada görmek istemez misiniz? İster misiniz? Yorumlarda belirtin. Çünkü yani bir yıldır kanalım var. Daha hala sizlerle büyümedik. <laughs> Büyüyemedik sizlerle. Yani çoğu yani insanlar ne yapsın? Neden izlesinler diye düşünüyorum. Çünkü iki çocuklu bir annenin günleri nasıl olabilir? Yani bu zamanlarda nasıl olabilir? Yani neyse. Konuşmayayım çok. Eğer buraya kadar izleyen birisi varsa teşekkür ederim. Buraya kadar da izlediysen beğenmeyi ve yorum yapmayı, abone değilsen de artık abone olmayı da unutma. Kendinize dikkat edin o zaman. Diğer vloglarda inşallah görüşürüz. Vlog çekebilirsem tabii çocuklardan. Hoşça kalın o zaman. Görüşmek üzere. Bye.